Dem dem pıçı bam. Dem dem pıçı bam. Dem dem pıçı bam bom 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 bom. Ve ve e. Suya düştünüz çocuklar. Bu. Aa, suyu sevmiyorum. Aa! Anne video çekiyorum. Anne benim video çektiğimi bilmiyor ve tam şimdi videonun ortasında ses çıkartıyor. Diyeceğim de. Bunny yine kayboldu. Bunny. Bunny de Bunny, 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 bam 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 bam. Ah, Bunny burada. Bunny. Bunny. Yakaladım seni Bunny. Bunny'yi buldum. Geldi çocuklar. Hadi. Ben de. Şöyle kedi minnoş minnoş. Şöyle bir göstereyim. Gösteremiyorum. İşte. Benim yanıma gir. Merhaba turunculu. Benim ismim turunculu değil. Benim ismim Peynir. Tamam peynir. Tamam tamam. Şey, söyle artık kimin yerinden geçmemiz gerekiyor? Ve vampirler dişe gelince yanıyorlardı. Bye bye. Ops. Aa, suyu sevmiyorum. Sonradan çıkabildim. Ha, oraya nasıl... Ama nasıl oraya güneş tutacağız? Vampirler güneşlerden erir. Evet doğru. Ama peki nasıl güneş tutacağız? Vampirler yarasaları yanına vurmaya çektiler. Tamam. Şuradan bir yarasa yakaladım. <gasps> Tamam merak etme bu ölüm. Ah, vampir geldi.
Ye, ye, ye. Habara hav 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 hav. Habara hav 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 hav. De. E. Oley gitti. Bak demiştim size. Yarasa gitti mi? De. Tamam gitti gitti attım. Ups. Geliyorum. Geliyorum.